Son yolu çıkmaz. Bu için biz onlar bırakacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Nahiv kitabımızın on sekizinci dersinin ders, ders anlatımıyla tekrar birlikteyiz. Ed-dersu thâmine aşara, on sekizinci dersteyiz bugün. El-intilakatul İslamiyetu, İslami atılımlar, İslami hareketler, İslami başlangıçlar isimli konumuz olacak.
Ve bu son gelen alimler bir daha iştirat şey var. İştiratu bir şart daha koydular.
El kelimatul cedidetu, yeni kelimeler.
Husnu mâzâ tertib. Yani bir tertip güzel, güzel ve özel olacak.
İntilakun hareket, başlangıç, atılım anlamında. Sair, cemi, yani tamamı anlamında.
Öyle tertip olmadığı zaman o zaman olmuyor.
Sahabe, arkadaşlık yaptı.
Yani birinci şart ne dedik bizim önceki otuz beşinci sayfa şartı fil kitap fil nihaya.
Yusahibu, arkadaşlık yapıyor. Meamilun, laboratuvarlar.
Hı hı.
Ebhathun, araştırmalar.
Bu beşinci fayda.
Meyadinu, meydanlar.
Sonra ve şartun fit telifi etmamul garad.
Kimya da kimya ilmi için kullanılacak.
Gayetiyle tamam edecek.
El mustalahatul cedide, nahivle alakalı yeni öğreneceğimiz istilahi kavramlar ise birincisi maksur.
Bazı alimler, son alimler ilave ettiler. Ne ilave? İştiratı husnü tertip. Tertibin iştirat ettiler.
Maksur isim ne demek onu göreceğiz.
Yani dediler senin bir kitap veya bir muallef bulduğun zaman tertip olacak.
Thakilun ağır ama hangi yönden? Ala nutki, yani telaffuz yönünden, konuşma yönünden bir ağırlık ve mankus isim.
Ya bir şey yazdığı zaman tertip şart olacak. Tez yazdığı zaman tertip.
Maksur isim, mankus isim bugünkü dersimizin konusu olacaklar.
Bu için huttatul bahth. Huttatul bahth. Plan. Araştırma yaptığı zaman plan yapıyorsun.
Öncelikle okuma parçamıza şöyle bir bakalım.
Bu planlar ne demek? Tahtit demek.
İmteddet uzadı, uzandı.
Birinci fasıl, ikinci fasıl, üçüncü fasıl öyle gidiyorsun.
İmteddet uzandı. El intilakatul kübra, yani büyük hareket, büyük atılım, büyük başlangıçlar uzandı.
Tertip ediyoruz. Bu için ilk önce biz konu sonra ne geliyor? Huttatul dirasa, huttatul bahth, araştırma huttati, metodu ne?
Elleti urifet bil futuhatil İslamiye, İslami fetihler diye bilinen büyük hareket uzandı.
Birinci bab ne? İkinci ne? Fasıl ne? Mebahith ne? Mesail ne? Onlar hepsi tertip olacak.
Hatta ta ki biladi Sini şarkan, ta ki doğuda Çin ülkelerine ve ile biladil Endülüs garben, batıda Endülüs ülkesine ve ile Afrikiye cenuben, güneyde de Afrika'ya kadar uzandı.
Tertip olmadığı zaman o zaman bu telif olmuyor. Kitap olmuyor. Tez olmuyor. Evet. Bu müteahhirler söyledi ve onlar haklı ve doğru.
Neyler?
Ve vecazetul lafz.
İslami fetihler.
Yani telaffuz olarak, ibaret olarak, lafzıyla mucez olarak, özet olarak uzun olmayacak.
Ve hamelel muslimune ila biladil alemi el ilme. Müslümanlar dünya ülkelerine, dünya devletlerine ilim ve marifet, bilgi hamele taşıdılar, naklettiler.
Ve vecazetul lafz ve vuduhid delale. Ve delaleti açık olacak.
Ve kânel bahthul ilmi, ve kâne idi el bahthul ilmi, yani ilmi araştırma indel müslimin, Müslümanların yanındaki ilmi araştırma bir mefhumin, bir neydi?
Çünkü sen biliyorsun kelime Türkçe olsun, Arapça olsun iki tane tarafı var. Bir tane telaffuz var, bir tane mana, delalet. Bu sözü delaleti, mana, işareti ne?
Bir anlamaylaydı, bir anlamaktı. La yehtelifu, farklı olmayan, anil ma'ne dakikil hadis, yani modern, el hadis modern, dakik manadan, Modern, kesin manadan farklı olmayan bir anlamaydı araştırma Müslümanların yanında.
Bu için lafzu vel ma'na. Kelime lafzu vel ma'na. فاللفظ لابد يكون وجيز، لفظي وجيز. والدلالة دلالة الكلمة واضحة açıkla, açıkladı bir delalet. وينبغي أن يكون
Fakat i'temedel müslimune, Müslümanlar i'temede dayandılar, fi bahthihim, araştırmalarında dayandılar, ale tecrübeti, tecrübeye dayandılar.
مسوقا، يأتي بالكلام على حسب إدراك أهل الزمان.
Ve ekamu el meamile, laboratuvarlar kurdular, laboratuvarlar inşa ettiler.
Yani zaman olarak zaman ehli muhataba yapacaksın.
Ve sana'u, ve yaptılar el edevatil lazimete lidalike, ve bunun için, yani araştırmalar için gerekli olan edevatı da yaptılar.
Bu için onlar idrak ehli zaman, ehlül asr, bizim yaşadığın zaman onlar idrak olacak senin söz.
Vakat şemelel ilmu, ilim, ilim şemele kapsadı, içerdi.
Ama senin söz Yunan felsefeler konuştuğu zaman şimdi bizim zamanda kimse anlamıyor. Bu için ehl-i zaman, yani zaman yaşayacaksın, şey üslubu olarak, ne, idrak olarak muraat edeceksin.
İndel müslimin, Müslümanların katında ilim içerdi neyi? Kulle mecalatil marife, yani bilginin her alanını, bilginin bütün alanlarını, bilginin bütün alanlarını içerdi ilim Müslümanların yanında.
Yani senin cahiliye zamanında matematik konuştuğu zaman o zaman kimse anlaş, anlamıyor. Şimdi bizim zamanında şiir cahili söylediğin zaman kimse anlamıyor.
Min tefsir, tefsirden, hadisten, fıkıhtan, tevhidden, e, nahivden, sarftan ve belagattan.
Araplar olarak. Niçin? Çünkü bu ehl-i zaman cahil, bilmiyorlar o, o şey.
Bunların hepsini içerdi. Bunların hepsini içerdi ilim Müslümanların yanında.
Cahiliye zamanında lafızlar, şiirler bilmiyorlar.
Ve ulumur riyada, yine spor ilimleri ve tıbbi, tıp ilimleri, vel kimyai, kimya ilimleri ve ulumu tabiati ve doğa ilimleri.
Zor. Bazı biliyor tabii. Biz genel konuşuyoruz. Bu için senin kolaylık yapacaksın. Ehlül asrı göre konuşacaksın. Ehlül zamanı göre göreceksin. Ve aynen zaman zamana göre konuşacaksın.
İlim Müslümanların yanında bunların tamamını içerdi, tamamını kapsadı.
Ve illa yanlış oluyor. Yani Ramazan ayın içinde hac konuşuyorsun. Hac zamanında Ramazan konuşuyorsun.
Ve kamu, ve Müslümanlar inşa ettiler.
O işte olmuyor.
Bi tedrise hâzihil ulumi, bu ilimlerin öğretilmesi için fil mesacidi, mescitler ve medarisi, okullar inşa ettiler.
O olmuyor. Belagat aykırı. Muktadal hal. Yani halin senin ne, nerede konuşuyorsun, ne zaman konuşuyor, onlar muraat edeceksin.
Ve ekamu camiate Kurtube, ve Kurtuba Üniversitesi'ni inşa ettiler.
Evet, hesap yapacaksın. Niçin? Hatta senin söz e, millet anlayacak bir söz olur.
Fi biladil Endülüs'i, Endülüs şehrindeki, elleti, öyle bir şehir ki, yani ya da öyle bir üniversite ki tealleme fihel Avrupiyyun, içerisinde Avrupalıların eğitim gördüğü Kurtuba Camisini inşa ettiler Endülüs'te.
فمتى كانت الخواطر
Ve kânet hâzihil câmi'a, bu üniversite idi, ûlel câmi'âtilleti arafehel Avrupiyyun, Avrupalıların öğrendiği, bildiği ilk üniversitelerden birisiydi Kurtuba Üniversitesi.
gidiyoruz iki satır, üç satır sonra.
Evet, okuma parçamız bu şekilde. Şimdi konuyla alakalı sorularımıza bakalım.
وقد جرت عادة المصنفين.
İlâ eyyil biladi imteddet el ummetul İslamiye.
Musannifler tasnif eden kitaplar bir adet şey geldi.
İslam ümmeti hangi bilatlara, yani hangi ülkelere kadar uzandı?
En yebda'u bunlar yezkuru fi suduri kulli kitab teracum tu'ribu anhu.
Hemen parçamızdan bakalım. Ee, imteddet imteddet el ummetul İslamiyetu ila biladi Sini şarkan Ve ila biladil Endülüs'i garben ve ila Afrikiye cenuben cevabını buraya verebiliriz birinci sorumuza karşılık olarak.
Yani hakeza في بداية كل kitap bu kendisi tercüme. Kendi şahsı, kendi nefsi tercüme yapıyor. Yani tercüme lihayatil müellif.
İkinci sorumuz Ala eyyi şeyin i'temedel ulemâ'ul muslimûne fî bahthihim.
Öyle adet önce, şimdi değil. Eskiden öyle.
Müslüman alimler araştırmalarında hangi şeye dayandılar?
Başladı mı kitaplar ama kendisi ve ama başka başka adet şey kitap başlamadan zaman bir tercüme yazıyor.
Müslüman alimler araştırmalarında neye dayanmışlardı? İ'temede el ulemâ'ul muslimûne fî bahthihim ale tecrübeti.
Hayatı, müellifler nasıl yaşadı falan, nerede şey doğdu, nerede yaşıyor.
Tecrübeye, ale tecrübeti olacak.
Bunlar tercüme olarak. Evet. Hatta bazen ne zaman vefat etmiş bazı nasihler onları yazıyor.
Ma mâzâ kâne mefhumul ilmi indel ulemâ'il muslimin?
Hakeza ceret adet.
Müslümanların yanında Müslümanların yanında e, ilmin mefhumu neydi?
Adet bir şey, telif adeti. Ben yezkuru fi sadri ay fi bidayetil kutub, kitap başladığı zaman kulli kitap
Yani ilimden anlaşılan şey neydi? Hemen kitabımıza bakalım. Ee, şurayı böyle burayı cevaplayalım. Kâne mefhumul ilmi indel muslimin indel ulemâil muslimine e, huve la yahtelifu anil ma'ne dakikil hadis.
teracumu tu'ribu ay anhu tubeyyinu anhu. نعم. سموها الرؤوس
Yani burada mefhum, ilmin mefhumu aslında modern kesin bilgiden farklı olmayan bir şeydi.
وهي ثمانية، رؤوس ثمانية يعني sekiz başlık.
Cevabını verdik. Ma ismul cami'ati lleti ekamehel muslimune fi biladil Endülüs'i.
ثمانية. الغرض yani niçin o kitap yazmış?
Yani Endülüs ülkesinde, Endülüs şehrinde Müslümanların kurdukları üniversitenin adı nedir?
نعم. Sonra وهو الغاية، غاية السابقة،
Ne diyelim buraya? İsmul cami'ati lleti ekamehel muslimune fi biladil Endülüs'i huve ya da ismuhu ismuha Kurtubete diyebiliriz.
الوهم المتأخرة في الفعل والمنفعة. Bu kitap niçin yazdı?
Sadece ismuha Kurtubete diyebiliriz. Bu cümleyi yazdıktan hemen sonra sayın hocalar.
Menfaat ne? ليتشوق الطبع،
Şimdi gelelim nahiv bölümümüze.
نعم، لكي okuyucu teşevvuk edecek.
Bu dersimizde Arapçada maksur ismi göreceğiz. Maksur isim, yani sonu lazimi bir elifle biten maksur isimleri göreceğiz.
والعنوان الدال بالإجمال.
Şimdi tablomuz var.
Bir عنوان kitabı adı, kitap ünvanı yazıyor.
Bakın sağ tarafta cümlelerimiz var. Hemen ortada maksur isimlerimiz, bu cümlede gelen maksur isimlerimiz ve onların irabını da sol tarafta görmüş olacağız.
Niçin? Çünkü e, liyedullu likey yedullu afwan ala ma'na عن kitap.
Hemen bakalım. İmteddet el intilakatul kubra, yani büyük hareket ne yaptı?
Bu kitap hangi bilim şey şey alıyor, hangi bilim şey konuşuyor.
Uzandı. Burada imteddet fiil mazi, el intilakatu fail, el kubra onun sıfatı.
Bu için diyor هذا kitabı fi ilmi usul, fi ilmi nahu, fi ilmi tefsir وهكذا.
Buradaki maksur ismimiz el kübra ismi ve burada naat yani sıfat olarak gelmiş.
يوضح موضوع الكتاب.
Neyin sıfatı? Failin sıfatı.
Kitap konu ne?
Naatun lil faili, faile sıfat olarak gelmiş. Fail merfu olduğu için bu da merfu oldu bakın. Merfun ama ne ile merfu? Bidammetin mukadderatin alel elif. Şu sonundaki elifin üzerinde takdiri damme ile merfu olacak.
وما يأتي وتفصيله وهو
Ve kânet hâzihil camiatu ûlel camiat. Evet, bu üniversite ilk üniversitelerdendir.
وقد يكون بألفاظ
Burada hâzihi kânenin ismi, işte el camiatı onun bedeli.
وعبارات تسمى ببراعة استهلال.
Ee, El ula kânenin kânenin haberi ve takdiri e, fetha ile mansup olacak.
Yani bu kitabın muhteva ne?
El camiatı da onun muzafın ileyhi.
Bir ibaret yazıyor istihlal diyor.
Burada maksur ismimiz el ula ve haberdir.
Yani yestehillu en yebda'u kitabehu bihadihi العبارات.
Kânenin haberidir ve mansuptur. Peki ne ile mansup?
يستهل لكي يدل على معنى الكتاب.
E, takt, elifin üzerinde takdiri fetaha ile mansup olacak ula kelimesi.
Yani bu kitabın muhteva ne?
Ula maksur ismi. La yahtelifu anil ma'nel hadis. Yani modern manadan farklılığı yoktur. Buradaki maksur ismimiz el ma'na ismi ve baktığımız zaman andan dolayı mecrur, mecrurdur ve mecrurluk alameti kesratun mukadderatun alel elif. Elifin üzerinde takdiri bir kesredir. Şimdi örneklere baktığınızda maksur isimler merfu olursa takdiri damme ile merfu, mansup olursa takdiri fetha ile mansup, mecrur olursa da takdiri kesre ile mecrur oluyorlar. Yani üç harekeyi de burada maksur isimler takdiri alacak. Yani sadece burada okuduğumuz maksur isimler değil. Nerede bir maksur isim görürseniz merfuluğu takdiri damme, mansupluğu takdiri bir fetha, mecrurluğu da takdiri bir kesre olacak. Maksur isimlerin irabı bu şekilde. Şimdi el bahsuya bakalım. İzâ nazarna ilel cümelil âtiyeti, gelen cümlelere baktığımızda fe innena nulahizu mâ yeli. Biz şu gelenleri buradan öğrenmiş oluyoruz. Bunları çıkarım yapmış oluyoruz buradan. Mesela fi cümleti imteddet el intilakatul kübra cümlesinde buradaki ismimiz olan el kübra ismi ahiruhu elifun lazimetun. Yani bu aslında bir elif, y gibi yazılıyor ama aslında bu lazimi bir eliftir ve meftuhun ma kableha, kendisinden önceki fethalı olan kendisinden önceki fethalı olan lazım bir eliftir buradaki kübra'nın sonu. Ve kad veka na'ten lil fail ve bu cümlemizde el kübra ismimiz faile naat, yani faile sıfat olarak gelmiştir. Ve huve merfun bi dammetin mukadderetin alel elifi. Bu yüzden burada e, mevsufu olan kelime merfu olduğu için buradaki e, sıfat olarak gelen el kübra da merfu olmalı. Ve diyeceğiz ki işte bunun merfuluğu bu elifin üzerinde takdiri bir damme ile olacak. Li'ennehu, çünkü o, yani damme yuteazzerun nutku bihe. Burada konuşulması tazir, özür kabul ediliyor. O yüzden elifin üzerinde takdiri damme olamıyor burada. Ve hâzel ismu yusemma ismen maksur. İşte bu isimler maksur isim olarak isimlendirilirler Arapçada. Maksur isimler. Ve fi cümleti ve kânet hâzihil camiatu ulal camiat. Ve bu üniversite ilk üniversitelerdendir. Burada da ismimiz ula ismi, bakın şuradaki. Aynı şekilde bu da bir maksur isimdir. Ve e, veka haberen likane. Burada da kânenin haberi olarak gelmiştir ula kelimesi. E, o yüzden mansuptur bakın. Çünkü kâne isminin ref haberini nasb yapar. Burada hâzihi kânenin ismi, ula da kânenin haberi oldu. O yüzden burada ula e, ve huve mansubun bi fethatin mukadderetin alel elif. Bu mansup oldu kânenin haberi olduğu için ve ne ile mansup? Takdiri fetaha ile mansup oldu burada. Üçüncü cümleye baktığımızda Ve fi cümleti la yahtelifu anil ma'nel hadis. Yani modern manadan farklılık göstermez. Bu cümledeki ismimiz el ma'na ismi ve e, kendisi maksur bir isimdir. Ve veka mecruren bi an. Şuradaki an harfi cerinden dolayı mecrur olarak geldi burada el ma'na ismi ama biz mecrurluk olarak sonunda bir kesre bunun göremedik. Ve alametu cerrihi, buradaki maksur isim olan el ma'nanın mecrurluk alameti nedir? E, kesratun mukadderatun alel elifi. Elifin üzerinde takdiri bir kesre olacak. Şimdi deminden beri baktığımız bilgileri şöyle bir gözlemlersek eğer, maksur isimler dammeli olurlarsa takdiri dammeyle merfu. Mansup olurlarsa takdiri fethayla mansup. Mecrur olurlarsa takdiri kesreyle mecrur. Yani maksur isimler üç harekeyi de İrab'da takdiri alıyorlar sayın hocalar. Gelelim kaide bölümümüze. El ismul maksuru. Öncelikle maksur ismin tanımına bakalım. İsmun mu'rabun, mu'rab bir isimdir. Ahiruhu elifun lazimetun, sonunda lazimi bir elif vardır.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Kablehe fethatun ve öncesi de kablelidir. Yani öncesi de fethalıdır. Bakalım bir daha okuyalım. Maksur isim demek bir kere mu'rab isim demek. E, nasıl olacak? Sonunda elif olan, sonunda lazimi bir elif olan mu'rab isimdir maksur isim. Ama kendisinden önceki harfinde, yani o lazimi eliften önceki harfinde fethalı olmasına son derece dikkat edelim. El kübra gibi, ula gibi ve ma'na gibi. Hepsi bunların maksur isim. Hepsi, e, hepsi maksur isim ve hepsinin sonunda lazimi bir elif burada bulunmakta. İkinci kaide el ismul maksuru, maksur isim yurfe'u bidammetin mukadderatin alel elifi, elifin üzerinde takdiri bir damme ile merfu olur. Ve yunsabu bi fethatin mukadderatin alel elifi ve elifin üzerinde takdiri bir fetha ile mansup olur. Ve yücerru bi kesretin mukadderatin alel elifi ve elifin üzerinde de takdiri bir kesre ile mecrur olur sayın hocalar. Evet, Arapçada maksur ismin irabı böyle. Yani özellikle sonunda e, lazimi bir ye olmasına, y'den öncesinin de mutlaka fethalı olmasına e, dikkat edelim ki biz bunun maksur isim olduğundan inşallah emin olalım. Evet, bu videomuzu da burada sonlandıralım. İnşallah on sekizinci dersimizin tedribat alıştırma videosunda görüşmek üzere. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım.